Değerli dostlarım, iki yüz yedinci yayınımızda birlikteyiz. Ankara'dayız, meclisteyiz. Yayını bugün salı günü yapıyoruz. Nedeni dün biliyorsunuz Levent Gök'le birlikte, Ankara Milletvekilimiz Levent Gök'le birlikte Şırnak'taydık. Roboski'de aileleri ziyaret ettik. O nedenle dün orada bir yayın yapmıştık. Oradaki atmosferi aktarmıştık sizlere. Bugün de Ankara'da iki yüz yedinci yayınımızı ve iki bin yirmi bir yılının son yayını yapacağız. Ben şimdiden hepinize yeni yılda mutluluklar diliyorum, sağlık diliyorum ve dayanışma duygularınızı eksik etmeyin diyorum ve mücadele azminizden de vazgeçmeyin diyorum sizlere. Evet arkadaşlar, gündem yoğun. Bugün Roboski'nin onuncu yılı. Roboski'de anmalar var. Biz dün aileleri ziyaret ettik. O acıyı bir kez daha içimizde yaşadık. on yıl önce gerçekleşmişti. on yıl önce de oradaydık. Daha sonra parlamentoda bir alt komisyon kuruldu. Bizim önerimizle kurulmuştu alt komisyon. Fakat yani alt komisyon Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından daha sonra sabote edildi. Doğru dürüst bir rapor yazılmadı. Ve o dönemin sorumlularının gizlenmesi amaçlandı. Çünkü Roboski katliamının birinci derecede sorumlusu siyasilerdir. Dönemin başbakanıdır, Milli Savunma Bakanı'dır ve buna tali, bu, tali, bu talimata onay verenlerdir. İkinci derecede sorumlular ise Genelkurmay Başkanı, MİT Müsteşarlığı ve diğerleridir. Bu sorumlulukları gizlemek amacıyla komisyon bir rapor hazırladı. Bu rapora bizler de muhalefet şerhimizi koyduk. Aradan on yıl geçti, bakın on yıl geçti. Yakın tarihimizin e, devlet eliyle gerçekleştirmiş en büyük katliamının sorumluları bir kez bile yargı önüne çıkmadı. Oysa ne söylemişti Sayın Erdoğan? Aynen şu cümleyi kurmuştu. Bu katliamın failleri Ankara'nın karanlık denizlerinde kaybolmayacak demişti kendisi. Ama şu anda Ankara'nın karanlık denizlerindeki o derin ilişkiler Sayın Erdoğan'ı teslim almış durumda. Yani derin devletin kendisi şu anda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarı. O nedenle, o nedenle Diyarbakır'dan dosya, askeri savcılıktan, özel yetkili savcılıktan Ankara'ya gönderildi. Askeri savcılığa gönderildi Genelkurmay. Oradan Hava Kuvvetleri Savcılığına gönderildi. Bir sürü karmaşık işler yapıldı. Sonuçta takipsizlik kararı çıktı. Bu takipsizlik kararına itiraz edildi, reddedildi. Anayasa Mahkemesi'ne gidildi. Anayasa Mahkemesi'nde bu sorumluluktan kaçmak amacıyla usulü birkaç eksikliği gerekçe göstererek dosyanın esasına girmedi. Bunların tümü, tümü aslında insanlığa karşı bir suç olan Roboski'nin faillerini ve siyasi faillerini gizlemek amacıylaydı.
Ee, ama yani tarih unutmaz, bizim hafızamız da unutmaz. Hiçbir taksisi kararı kesin değildir. Hiçbir taksisi kararı kesin değildir. Dolayısıyla dönem değişir, iktidar değişir, savcılar değişir, yargıçlar değişir, yeni deliller ortaya çıkar, saklanan deliller ortaya çıkar ve bu katliamın sorumluları Ankara'nın karanlık denizlerinde kaybolmaz. Bu sözü veriyoruz. Kaybetmeyeceğiz, unutmayacağız, hesabını soracağız ve sonra da helalleşeceğiz. Ben bir kez daha yaşamını yitiren gençleri, çocukları saygıyla anıyorum. Ailelerine bir kez daha buradan sabır diliyorum ve adaleti mutlaka gerçekleştireceğiz e, diyorum ve dayanışma duygularımı buradan bu kez de Ankara'dan onlara, Roboski'ye, Şırnak'a iletiyorum. Evet, <clears throat> Türkiye'nin gündemi hakikaten de yoğun. Neden yoğun? iki üç gündür, yani bunun öncesi de vardı ama yoğunlaştı. O yoğunlaşmanın hangi kumpaslarla, hangi hukuk dışı ilişkilerle gerçekleştiğini aşağı yukarı tahmin ediyoruz. Biraz sonra size yeni aldığım bir bilgiyi de burada paylaşacağım. Diyader, Din Alimleri Derneği, İstanbul'da bir dernek, yıllardır orada faaliyet gösteriyor. Ve genellikle de Kürt melleler orada örgütlüler ve e, dinle ilgili çalışma yapıyorlar ve işte İslam diniyle ilgili olarak e, ibadetleri, ondan sonra bununla ilgili çalışmaları Kürtçe ana dilinde yapıyorlar. Ve çok da etkililer, saygın insanlar hepsi. O saygınlıklarını e, aynı zamanda yani e, Diyanet İşleri Başkanı gibi Mercedeslerle falan yapmıyorlar. E, çok zor koşullarda e, bu inançlarının gereği e, gibi yaşayıp e, insanlarla e, inanç e, ortaklığını geliştirmeye çalışıyorlardı. Birçoğunu ben de tanıyorum e, kendilerini. İstanbul seçimlerinde de etkili olmuşlardı gerçekten. Yani doğrunun ne olduğu konusunda da görüşlerini paylaşmışlardı. Tabii dikkat çekmişti. Ancak kanun hükmünde kararname düzeninde birçok dernek kapatıldığı halde Diyader kapatılmadı yani. Dolayısıyla yani herhangi bir yasa dışı faaliyetleri yok. Hukuk dışı bir faaliyetleri yok. Binlerce dernek kapatıldı. O dönem bu dernek kapatılmadı. Onu özellikle ifade ediyorum burada. Ama her nasılsa bir operasyon yapıldı. E, bu yılın e, ortalarında ve birçok kişi gözaltına alındı. Tutuklananlar var, cezaevinde olanlar var. Hatta salıverilen, e, adli kontrolle salıverilenler var. Ve iki gün, üç gün önce de İstanbul Belediyesi kaynaklı haberler İçişleri Bakanı ve Sayın Erdoğan tarafından piyasaya sürülmeye çalışıldı, çalışıldı.
Olay şu, Diyader'in referansıyla örgütle iltisaklı olduğu iddia edilen kişiler İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyormuş. Öncelikle şunu ifade edeyim. Yani iltisak kelimesi, iltisak kelimesinin ceza hukukunda bir karşılığı yok. Yok öyle bir, yani öyle bir kavram ceza hukukunda yok yani. İltisak nedir? Neyin nesidir? Yani kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı e, olmayan herkes, olmayan herkes masumdur. Anayasa uyarınca masumdur. Kimse onları itham edemez. Suçlu gösteremez. Haklarında kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı olmayan herkes masumdur. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne işte işe giren, göreve başlayan herkes sonuçta bütün kurumların yaptığı gibi belli prosedürlerden geçerek işe başlıyorlar. Ve sabıka kaydı alınıyor. Yani her işçiden sabıka kaydı alınıyor. Herkesten sabıka kaydı alınıyor. Kaldı ki, parantez içinde şunu da söyleyeyim. Yani memur olmak için asgari şartlar vardır ama işçi olmak için şartlar yoktur. Yani iş yasasında işe girecekler bakımından sabıka kaydı istenir diye bir belge yok. Ama devlet memurları yasasında hükümler var. Bir yıldan fazla ceza almışsanız devlet memuru olamazsınız. Veya bazı suçlardan bir gün bile ceza almışsanız devlet memuru olmazsınız. O nedenle devlet memurluğuna alacaklarda ne yapılır? Sabıka kaydı istenir ki bu cezalardan birisi, birisiyle mahkum olmuş mu olmamış mı o araştırılır. Ayrıca bazı kritik görevlerde mesela M İ T, onun güvenlik hizmetleri, yargıç hizmetleri, ondan sonra e, dışarıda görev yapacaklar bakımından da bunun dışında bir de arşiv araştırması yapılır. Ama ortalama bir memur için bu araştırmalar da yapılmaz. Sadece sabıka kaydı alınır. İşçiler bakımından böyle bir şart da yoktur yasalarda. Ama nedir? Bu devlet düzeni, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin dayattığı bu berbat düzen böyle zorlama yollarla sabıka kaydıyla alınması zorunludur deniyor. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bu sabıka kayıtlarını almış, işe başlamış kaç kişi. Şimdi tamamen masum olan bu insanlar Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti tarafından suçlu falan gösterilmeye çalışıyor. Kimlerdir bilmiyoruz tabii. Kimlerdir bu işinde falan. Orta, ortaya atılan iddiayı söylüyorum. Yani yarın öbür gün böyle bir iddia Adalet ve Kalkınma Partisi herkes için de söylenebilir. Bakın. Herkes için söylenebilir. O kadar tehlikeli işler yapıyorlar ki kendileri bakımından da. Bunu hep ifade ediyorum. Hep. on yedi yirmi beş Aralık dönemindeki tapeleri kendileri bakımından yok saydılar. Sonra Gezi davası bakımından, Osman Kavala bakımından ki Osman Kavala'nın tapelerinde hiçbir şey yok. Bunları kıymetlendirdiler ve ona delil açtılar. O zaman da söylemiştim. Bakın yanlış yapıyorsunuz. Bu iktidar değişirse, dönem değişirse o tepeler yeniden kıymetlendirilir. Bunu yapan hakim ve savcıları araştırın. Neden böyle hukuk dışı iş yapıyorlar? Yarın öbür gün başınıza bela olur demiştim. Şimdi aynı işi İstanbul Büyükşehir Belediyesi bakımından da yapıyorlar.
Ya bu iktidarınız ilelebet değil. Elbet değişecek. E şimdi siz bu hukuk dışı yöntemlerle insanlara zemin hazırlıyorsunuz. Bakın yanlış yapıyorsunuz. Siyaset siyasi mücadeleyle olur. Hukuk dışı yollarla olamaz. Zorlama yollarla olmaz. Yargı sopası kullanarak olmaz. Olmaz. Bunlar hep ters tepmiştir. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi üzerinden başka bir yola gitmeye çalışıyorsunuz. Bir algı yaratmaya çalışıyorsunuz. Zaten yani kayyum konusunda sabıkalısınız. Bunu akla getirebilecek zemin hazırlamaya çalışıyorsunuz. Bunların tümü, tümü boşa çıkar. Ama biraz önce avukat arkadaşlarımdan aldığım bilgiye göre bu diyader iddianamesi yazılmış. Nereye düşürülmüş biliyor musunuz? Nereye düşürülmüş? Düşmüş demiyorum bu yapacağından. Düşürülmüş veya gönderilmiş. on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne. on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ni M S T T V izleyicileri çok iyi bilir. Başkanın ismini söylemeyeyim. Hepiniz çok yakından tanırsınız. Daha önce yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi Başkanıydı. Selahattin Demirtaş ve Sırrı Süreyya Önder'e iki bin on sekizin Eylül ayında tahliye olma ihtimalleri olur diye hızla yasa dışı bir ceza vermişti. Hukuk dışı bir ceza vermişti. Sırrı Süreyya Önder'le ilgili o mahkumiyet kararı Anayasa Mahkemesi tarafından oy birliğiyle bozuldu. O başkanın verdiği karar Sırrı Süreyya Önder beraat etti. Selahattin Demirtaş'a verilen karar da Anayasa Mahkemesi'ne. Bakın o, o mahkemeyi sonra ne yaptılar biliyor musunuz? Oradaki görevi bitince otuz yedinci Ağır Ceza Mahkemesi yaptılar. otuz yedinci Ağır Ceza Mahkemesi olarak ilk iş Çağdaş Hukukçular Derneği üyelerini tutuklamak, onları yargılamak, hukuk dışı yargılamak oldu. Canan Kaftancıoğlu davası oraya düşürüldü. Sözcü davası oraya düşürüldü. Barış Akademisyenlerinin önemli davaları oraya düşürüldü. Orada görev bitti. Hepsi çok ağır cezalar aldılar. Ne oldu biliyor musunuz daha sonra hatırlayın. Bu heyet, gezici cezalandırıcı bu heyet on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne atandı. on dörtte ne vardı? Enis Berberoğlu'nun karar dosyası vardı. Enis Berberoğlu dosyasının oraya geleceği belliydi Anayasa Mahkemesi'nden. Anayasa Mahkemesi kararı çıkmadan önce otuz yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nden bu kez on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı atandı. Ve Anayasa Mahkemesi kararına direndi. Anayasa Mahkemesi ikinci karar vermek zorunda kaldı. Sonra birkaç önemli dava daha oraya düşürüldü. Can Dündar'ın davası halen orada. Birkaç önemli dava orada. İstanbul Üniversitesi Akademisyenleri davası orada. Yargılanan avukatların davası orada ve şimdi, şimdi her nasılsa büyük bir tesadüfle U Y A P'ın olağanüstü bir becerisiyle bu dava da on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne düşmüş.
Biz de bu yargıya inanacağız. Biz de Abdülhamit Gül'ün salına salına dolaştığı bu yargı düzenine inanacağız. Diyeceğiz ki vallahi tesadüftür. Eskiden de bunlar yapılıyordu. Eskiden de yapılıyordu bunlar. Cemaat yargılamaları döneminde hepimiz biliyoruz. Aynı kötü ilişkiye devraldınız, daha berbatını yapıyorsunuz. Şimdi dava dosyası üzerinde şey var, yasak var, avukatlar giremiyorlar. Yarın öbür gün kabul kararı verilecek ve bu dosyada gireceğiz. Ama, bakın ama dosyanın on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne düşürülmesinden nereye varılacağı konusunda şimdiden, şimdiden bilgi sahibiyiz. Öngörü sahibiyiz. Bunu bugün burada söylüyorum. Ne büyük tesadüftür ki bu davaların tümü işte bir başkanın geçici dolaştırıldığı Çağlayan Adliyesi'nde bu mahkemelere düşüyor. Ne büyük tesadüf. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilişkilendirilen bu dava. Evet. Biz de bunlara inanacağız. Evet, bir, bir sürü dava var gerçekten. Hızla geçeceğim. Yani nefret cinayetleri var. Irkçı cinayetler var. Dedeoğlu ailesi Konya'da büyük bir saldırıya uğramıştı. Aynı dönemde İzmir'de H D P çalışanı Deniz Poyraz'a yönelik parti binasına yapılan ırkçı bir saldırı vardı. Ve bir nefret söylemi davası vardı. Yarın o dava görülecek, İzmir'de olacağız. Yani bunları birbiriyle ilişkilendirmeden konuşmamak lazım. Dedeoğlu davasında sanığın kimliğiyle bu sanığın kimliğini bir örtüştürün. Gittiği otellere bakın. Hangi lüks yerlerde kalmış, nasıl teşvik edilmişler. Soruşturma sırasında hiç gözaltında neredeyse kalmadan hemen hiçbir şey sorulmadan hemen tutuklanıp cezaevine göndermişler. Normalde bir tweet yazarsınız kırk sekiz saat, elli saat gözaltına kalırsınız. Bunlara abicim denilerek, nasılsın denilerek, başları okşanarak gözaltı işlemi yapıldığını hepimiz biliyoruz. Böyle bir siyasal ortam içerisindeyiz, böyle bir hukuk baskısı ortamı içerisindeyiz. Bu ortam içerisinde tabii kanun hükmünde kararnameyle mağdur edilenler var. Onlara sahip çıkmaya devam ediyoruz. Sahip çıktıkça da bu hukuksuzluğu yaratanlar panikliyorlar. Tam bir panik hali var. Yani böyle e, onlara gazeteci demem ben, tamamen tetikçi olan, e, zamanı geldiğinde yargı önünde hesap verecek olan insanlar var. Yazıyorlar, çiziyorlar. Bugün de gördüm yazmışlar. Hiçbir şekilde muhatap almayacağız ama onlara söyleyelim. Biz bu mağdurların yanında durmaya devam edeceğiz. Beraat etmiş, soruşturulmamış, haklarında kesinleşmiş mahkumiyet kararı olmayan ve sizin sivil ölüme mahkum ettiğiniz bu insanları olası iktidarımızın ilk bir ayında görevlerine iade edeceğiz. Bu hukuk dışı, bu hukuk dışı yaratanlardan da hukuk kuralları içerisinde hesap soracağız.
Sonra helalleşeceğiz. Bunların bilinmesi lazım. Bir kez daha burada söylüyorum. Birçok kolektif mağdur var. üç bin altı yüz gösterge mağdurları var. Emekte yaşa takılan mağdurlar var. Biz üzerine gittikçe hükümet panikliyor ve bunlarla ilgili işlemler yapmaya başlıyor. Ama bu etkili muhalefetimizi, bu etkili muhalefetimizi bütün mağdurlar bakımından yapmaya devam edeceğiz. Ve e, şunu da ifade edeyim. Bu zulmü yapanlar abad olmayacaklardır. Hele hele bu melelere bu zulmü yapanlar, bakın bu din alimlerine bu zulmü yapanlar abad olmayacaklardır. Buradan ifade ediyorum. Birçok tutuklu var cezaevinde, yeni yıla tutuklu giriyorlar. Birçok mağdur var cezaevinde, yeni yıla tutuklu ve hükümlü giriyorlar. Anneleri babaları cezaevinde olanlar var. Anne, anneleriyle beraber cezaevinde olan çocuklar, bebekler var. Yaşlı tutuklu ve hükümlüler var. Buradan hepsine ben selam ve sevgilerimi gönderiyorum. seksen yaşında, seksen beş yaşında, altmış beş yetmiş yaşında hasta tutuklular var. Kanser hastaları var. Cezaevinde ölümler var. Bakın sadece geçtiğimiz günlerde ölenlerin isimlerini buradan sayayım. Bengin Muhammed, Garibe Gezer, Abdülrezzak Suyur, Halil Güneş, Salih Tuğrul, İlyas Demir, Vedat Ekmen, Abdülaziz Şuyur. Bunlar bizim bildiklerimiz. Tedavi edilmedikleri için veya şüpheli bir şekilde cezaevlerinde yaşamını yitirdiler. Cezaevlerinde birçok cezaevinde kötü muamele ve işkence iddiası var. Geçtiğimiz hafta Tekirdağ cezaeviyle ilgili bu iddiaları e, parlamento başkanlığına sundum. Onun dışında gerçekten ağır hasta olanlar var. Ama kılını kıpırdatmayan Adalet Bakanlığı var, Adli Tıp var. Aysel Tuğluk arkadaşımız bu parlamentoda iki dönem, üç dönem milletvekilliği yaptı. Avukat kendisi. Ve Kocaeli Üniversitesi Hastanesi'nin raporuna göre de cezaevinde tek başına kalması mümkün değil ama kendisi zorla ve hukuk dışı bir zorla demeyeyim ama hukuk dışı bir biçimde tahliye edilmiyor ve tedavisi engelleniyor. Böyle bir zulüm düzeni var ve bunun gibi birçok örnek var. Cezaevinde olan yirmi sekiz Şubat davası ile ilgili yargılanan ve adil biçimde yargılanmayan, bir intikam yargılamasına dönüşen yargılamayla mahkum olan, yaşları yetmiş ile seksen beş yaşında, seksen beş yaş arasında değişen e, askerler var. Tek başlarına cezaevinde kalması mümkün değil. Hepsi rahatsız ve hasta ama cezaevinde tutmaya devam ediyor bir intikam e, hissiyle. Burada tekrar ifade ediyorum. Yani şu anda uygulanan hukuk Maalesef düşman ceza hukukunun hatta ondan daha öte bir hukuktur, intikam hukukudur. Düşman ceza hukukundan daha ötedir, intikam hukukudur. Bu arada tek tük de olsa böyle yani Türkiye'de yargı işliyor dedirtecek işler de yapılıyor. Birisi işte Ankara Hukuk Fakültesi öğrencisine karşı işkence ve kötü muamelede bulunan e, dört polis hakkında işkenceyle ilgili dava açıldı. Onu takip edeceğiz, bilinmesini istiyorum. Yargıtay onuncu Ceza Dairesi önemli bir karara imza attı. E, mahalle bekçilerinin yedi yüz yetmiş iki sayılı yasa uyarınca üst arama konusunda bir yetkinin olmadığını, dolayısıyla bu şekilde yapılan aramanın geçersiz olduğunu, bu şekilde elde edilen delillerin de hukuka uygun delil olmayacağını ifade etti. Dolayısıyla hepsi birer muhafıza, neredeyse çoğu diyeyim, muhafıza, sokak muhafızına dönüşmüş olan e, mahalle bekçileri konusunda da bu karar yol gösterici bir karar aynı zamanda. Anayasa Mahkemesi de iki bin on dört yılında Viranşehir'de, Urfa'nın Viranşehir ilçesinde evinin önünde atılan gazla zehirlenen ve yaşamını yitiren Aynur Kudin'le ilgili olarak yaşam hakkı ve etkili soruşturma hakkı bakımından ihlal kararı verildi. Metin okucundan sonra e, biber gazıyla ilgili olarak yeni bir dava da bu Anayasa Mahkemesi kararından sonra açılacağını tahmin ediyoruz. Yani mesleklerini hukuka uygun olarak yapmaya çalışan birçok güvenlik görevlisi var. Ben orada, buradan hepsini saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve zor koşullarda görev yapıyorlar. Dün e, şeyde de gördük, Şırnak'ta da gördük. Gerçekten zor koşullarda görev yapan e, askerler var, polisler var. Hepsine buradan saygı ve sevgilerimizi iletiyorum. Bu koşullar içerisinde yüz sekiz polis memuru bu yıl başından itibaren intihar ettiğini bilginize sunuyorum. Geçen hafta itibariyle de Onur Kabadayı İstanbul'da yaşamını yitirdi. Kendisine rahmet, yakınlarına e, başsağlığı diliyorum. E, yüz sekiz polis memuru bir yıl içerisinde neden intihar eder? O konuyla ilgili olarak araştırma önergesi vermişti arkadaşlarımız ama gündeme getirmedi. Güvenlik güçleri de böyle bir ağır travma altında görev yapıyor aynı zamanda. Hukuk kuralları içerisinde insan haklarına saygılı bir biçimde görev yapan bütün güvenlik görevlilerini de buradan e, selamlıyorum ve yeni yıllarını da kutluyorum. Kayıplarımız var. E, onları da anacağız ve e, bugünkü yayınımızı da sizleri çok fazla tutmadan bitireceğiz. Gülistan Doku, Yusuf Bilge Tunç, Mehmet Bal, Yunus Diril, e, Mira Çiçek, kayıplar.
E, Başbakanlık Müsteşarı Hüseyin Galip Özyiğit de iki yüz elli yedi gün sonra ortaya çıkmıştı, şu anda cezaevinde. E, kayıpları takip etmeye devam edeceğiz. Dostlarımız Selçuk Kozağaçlı, Selçuk Mızraklı e, cezaevinde bin beş yüz on bir gün, Selçuk Kozağaçlı, Selçuk Mızraklı yedi yüz doksan dokuz gündür cezaevinde. Selahattin Demirtaş bin sekiz yüz seksen gündür hukuk dışı bir işten cezaevinde tutmaya devam ediyor. Osman Kavala bin beş yüz on dokuz gündür keza e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı olmasına rağmen devam ediyor tutukluluğu. E, tamamen hepsi hukuk dışı ve takip etmeye devam edeceğiz. Atama bekleyen birçok memur var. E, memur adayı var daha doğrusu. Onlara da buradan selamlarını, selamlarımı gönderiyorum ve yeni yıllarını kutluyorum. Diyetisyenler, veteriner hekimler, acil tıp teknisyenleri, fizik tedavi, cerrahi, harita ve kadastro teknikerleri, anestezi teknikerleri, veteriner hekimler, kamuda e, atama bekleyen avukatlar, diş hekimleri, birçok e, atama bekleyen e, genç arkadaşımız var. Hepsine buradan selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Takip etmeye devam edeceğiz. Bu haftanın duruşmaları var. E, o duruşmalar da, da takip edeceğiz. Geçen haftanın duruşmaları vardı. Eren Keskin'in, Meşera Torun'un, Reyhan Çapa'nın, Can Dündar'ın, e, Abdullah Gül'ün eski basın danışmanı Ahmet Sever'in, Hürriyet'ten iş, işten çıkartılan gazetecilerin yirmisi davasını kazandı, tazminatları ödenmemişti. Demirören'in para ihtiyacı var ya, işten attığı gazetecilerin tazminatlarını ödemedi. Ona bile göz dikmiş bakın. Yani kamunun mallarını talan etti. Ziraat Bankası'ndan bir, yani bir milyar dolara yakın krediyi e, aldı, kullandı. Atılan kırk dört gazetecinin tazminatını ödemedi. Aynı zamanda böyle vicdansızlar aynı zamanda. Salına salına her tarafta dolaşırlar ama emekleriyle geçiren kırk dört gazetecinin tazminatlarını işten attığı halde ödemezler. yirmi iki gazeteci, gazeteci kazandı. Şimdi tabii bunun istinaf süreci var, yok yargıtay süreci var falan. Böyle de bakın, böyle de vicdansızlar gerçekten ya. Hiçbir lükslerinden vazgeçmezler. Hiçbir lükslerinden. Hiçbir şatafattan vazgeçmezler. Yıllarca yanlarında çalışan, şirketlerinde çalışan, gazetelerinde çalışan emekçilerin, gazetecilerin tazminatlarına göz koyarlar. Evet. Bunları da unutmayacağız. Bunları da unutmayacağız. Mehmet Altan açtığı dava vardı, ertelendi. Enver Aseyer'in davası vardı, ertelendi. Demirören Medya'nın e, Hazar Ocak ve Oda T V'ye Medya Radarı açtığı davalar var. Bunları da takip edeceğiz.
E, otuz Aralık, otuz bir Aralık'ta da R T K'in e, yargılandığı, R T K'in e, Berat Albayrak'a ait mailleri deşifre etmişti. Bunları yayınlayan gazetecilerle ilgili davalar var. E, yılın son gününde Dia, e, Dia Haber Müdürü Ömer Çelik, Metin Yoksu, Tunca Öğreten, e, Mahir Kanat ve Yazış e, ve Eray Sargı'nın ve Derya Okutan'ın duruşmaları var. Onları da takip edeceğiz. Evet. Ben e, yılın son yayınında Ankara'dan e, bütün dostlarımı, e, bütün yurttaşlarımı, e, herkesi e, buradan selamlıyorum. iki bin yirmi iki yılının hepimiz için önce sağlık, sonra mutluluk e, içerisine geçmesini diliyorum. Ve e, iki bin yirmi iki yılı hepimize hayırlı ve uğurlu olsun. Şimdiden e, selam ve sevgiler.